Sevgili izleyiciler, gerçekten Bursa'da enfes örtüleri olan bir mağazaya geldik. Seçimlerimize devam ediyoruz. Buradan masa örtüsü seçeceğiz. İsmin ne kardeşim?
Ömercan Kemer.
Ömercan. Oğlunuz mu efendim? Sizler isminiz?
Evet oğlum. Günay.
Günay Hanım. Çok güzel, çok şık. Evet, masa örtüleriniz, yatak örtüleriniz hepsi birbirinden keyifli, güzel duruyor. Gel kardeşim, şöyle bir bak bakalım. Nasıl, beğenecek misin? Ama sen tabii ki masa örtüsü seçeceksin ama şöyle bir yatak örtülerine de bak.
Masa örtüsü bakacağız. Evet.
Çünkü bak ne kadar meşakkat isteyen bir iş. Hatta şöyle bir tane açalım da şimdi ekran başındaki izleyiciler, hanımlar merak ediyordur. Fransız dantel çünkü, bakın ne kadar hoş ve şık bir örtü takımı. Sayın seyirciler, Swarovski taşları var. Vay vay vay, tam çeyizlik. Evet sayın seyirciler, gerçekten çok çok keyifli ürünler. Hemen onları da bir görelim ya, merak ettim çünkü şu anda bayanlar ekrana kilitlendiler. Çünkü çok güzel yatak örtüleri var burada. Hemen sayın seyirciler dönüyoruz. İşte bakar mısınız? Çok çok güzel. Evet, fırfırlı. Değişik örtüler var. Evet, ne kadar hoş. Evet. Maşallah maşallah. Sayın seyirciler, şurada da bakın inciler var. Çok keyifli, çok hoş örtüler. Hemen ben şöyle arkaya doğru geçiyorum ve Seda'yı da yanımıza alıyoruz. Seda bak, istediğin masa örtüleri burada. İşte göz nuru, el emeği, meşakkat. Gerçekten sayın seyirciler çok keyifli. Ömer bak ne kadar güzel ve hoş.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ne güzel şeyler üretmişsiniz. Bravo. İpek şam.
Evet.
Evet. Gerçekten de güzelmiş. Şimdi izleyici merak ediyordur. Böyle bir masa örtüsü ne kadar? Aşağı yukarı.
150 lira.
150 lira.
Bu.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, ne diyorsun? Çok yakışacak size de, sizin evinize de.
Evet, bunu seçebiliriz.
Sevgili izleyiciler, evleri ücretsiz yenilemeye devam ediyoruz. Her gün bir ev yeniliyoruz. Ve bugün ilk evimiz İnegöl'de oturan Seda'nın evi ve şimdi de masa örtülerini seçiyoruz. Evet, burada klozet takımları da var.
Evet.
Fabrikanızda her şeyi üretiyorsunuz. Şöyle onu da bir görelim. Bayanlar çünkü merak eder böyle şeyleri. Sonra kızarlar. Vay, niye onları bize göstermedin diye. Evet, bu klozet takımlarını da gösterelim.
Vallahi bravo. Çok güzelmiş. Kolay yıkanabiliyor mu?
Evet, kesinlikle çok çok kullanışlı. Herkese tavsiye edebiliriz.
Evet. Vallahi bravo. Çok çok şık ve güzel. Ne diyorsun Sıla'cığım?
Yani çok güzel Vay Bey.
Güzel kardeşim. Güzel değil mi?
Evet.
Evet. Biz ama hemen bunları böyle çekiyoruz ve masa örtüsüne, evet, masa örtümüzü seçiyoruz.
Sözümüze bakalım. Seçiyoruz.
Seçtik mi?
Evet, seçtik.
Yuppi. Yuppi, yuppi. Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun Ömerciğim. Sağ olun.
Memnun olduk tanıştığımıza.
Teşekkürler.
Sizin de hayırlı olsun eviniz.
Sağ olun.
Sağ olun.